Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesinde 4.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Nasıl oldu deprem beyefendi?
Ya oğlum ben yataktaydım. Bir baktım öyle yer sallandı. Ben de belki birisi beni sallatıyor. Aniden baktım deprem, ben çıktım dışarıya.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD verilerine göre saat 12.23'te merkez üssü Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesi olan 4.4 büyüklüğünde bir deprem kaydedildi. Yerin 10.07 kilometre derinliğinde gerçekleşen deprem özellikle Amasya kent merkezi ve ilçelerinde, Samsun'un doğu kesimlerinde ve çevre illerde hissedildi.
Ettik biraz önce.
Nasıldı böyle? Nasıldı? Anlatır mısınız?
Vallahi iyi salladı. Yani en azından ben öyle hissettim. Şu anda da binayı terk etmeye çalışıyorum.
İlk belirlemelere göre depremde herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmazken kısa süreli panik yaşayan vatandaşlar sarsıntının ardından ev ve iş yerlerinden dışarı çıktı.
2 dakika yumuşatacağım.